What you know about rolling?
俺一人で十分だ。
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
Herkese Gülşen Hanım'dan selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte klasikte troll oynayacağız. 3 kız girdik. Bir İranlı, bir tane de tanımadığımız, nereli olduğu bilinmeyen bir Clint var. Çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar ben genellikle Johnson'ı tamam alıyorum. Gus banlanınca ya da Link banlanınca bakıyorum takımda ormancı var. Diyorum sen geç kral. Şimdi canım sıkılıyor çünkü bazen mesela Gus falan oynadığımda ya da Link'i sürekli oynadığımda kaybede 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 solo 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 solo. Böyle gide gide artık canım sıkılıyor yani. Ben de çözüm yolu olarak Johnson tank yapıyorum genellikle sıralarda da klasikte de yapıyorum işte. Ama klasik ben hiç oynamıyorum. Zoraki oynuyorum yani. Bugün bir troll oynamak için hani Johnson'ı klasikte oynuyoruz. Neyse şöyle bir ADC'yi bir gengimize atalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba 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 merhaba. Sen bana çekiç atmak he. Uy. Tamam. Nereye atıyorsun o çekici? Birincisi olur, ikincisi olmaz. Evet yine konuşamadım bana araba ama. Yok yapmayacağım. Yeter artık. Ondan da soğudum ha. Her esprimden soğudum artık. Granger. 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 Şu Johnson alırız bu arada. Clint. Bak taş. Aha öldük lan. Ay ben ölmedim de Clint öldü. Bu olmadı. Evet Odette niye giriyorsun canım? Çık oradan, çıkman lazım. Acilen çıkman lazım. Yapma bunu bana ya. Abi geri çekil atıyorum. Ne yapıyorsun canım? Neyse. Yine Yuzong'la savaşıyorlar bizimkiler. Aha. Gus Q evime geldi. Haberin olsun kanka. Aha arabam geldi. Bin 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 bin. Gel kaçırayım seni gel. Kim bindi?
Evet, harika. Şöyle bir gezelim ya, tur atalım. Ateş ne güç. Ateş de diyorum ya. Ne alaka lan? Nasıl durdum ben orada? Gus'u gördüm aşağıda, canı çok az. Öldü. Çok iyi. Ne? Ne yapıyorsunuz? Nasıl yani ne yapıyoruz? Araba kullanıyoruz burada. Ehliyetimiz yok ama olsun. Alırız bunu bu arada. Vur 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 vur. Bak ben girerim ama bak. Sen niye vurmuyorsun karıcığım? Ay şey Zonguna başlayayım şimdi. Bebekle 3-5 tur atarım. Johnson'la da şöyle çarparım. <laughs> Çok iyi la. Ya Allah, Johnson çok eğlenceli bir çar değil mi? Oyunda tek gezebildiğin bir çar yani. Aha 110 taş bas. Ya sen asıl taş burada bebeğim. <laughs> Gusion yani. Ben değil arkadaşlar, Gus için dedim. Değil mi? Gus taş gibi bir hatun değil mi ya? Her neyse şöyle bir base atıp base atalım. Arabamız geliyor. 4, 3, 2, 1, go. Bin. Hadi bin. Binsene oğlum. Binsene. Oh, arabamı binmedi. Aman Allah'ım. Şöyle bir çarpalım. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Johnson'la neler neler yapıyoruz. Bak girersen ben de girerim kule altına. Aha. Kimin daha iyi bir şekilde olduğunu. Franco'yla da yapmak istiyorum bu arada bu videoyu. Şöyle. Ne haber? O da bana. <laughs> Ben ona atıyorum, bu bana atıyor ya. Şaka mıdır? Şaka mıdır? Help you. Full büyük atacağım bu arada Johnson'cığıma. İlhamla Johnson mı yapsam? Abi ben neden bu ilham? Bilin bakalım. Ben neden bu ilhama şey yapıyorum ya? Bir sarıyor yani kule açarken. Şöyle merhabalar arkadaşlar. Çok iyi ama ölmeyelim bak. Tamam ben ölürüm, siz ölmeyin. Tamam. Ya böyle bir tankım, böyle bir tankım görüyor musun? Çalı kuşu mu? O ne, film mi? Biz de gelelim yani. Çekiyorsanız. Şöyle fani. Fani zamanı neden alıyorum biliyor musunuz? Johnson oynamayan arkadaşlara söyleyeyim. Ya da bilmeyen, oynamak isteyen arkadaşlara da söyleyebilirim. Mesela birine çarpıyorsunuz ya. Ultinizin bekleme süresini çok düşürüyor. Kill, eğer takımın kill alırsa ya da sen alırsan 5 saniye falan düşüyor, öyle düşünün yani. Ben öyle hatırlıyorum 5 saniye falan düştüğünü. Tabii BS düşürme ayakkabısı falan alırsanız öyle de olabilir. Şöyle bir kuleyi açalım.
Çok iyi. Tamam, bir tane vurdum. Bin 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 bin. Aha, Granger. Nereye gidersin? Granger'ım nereye gidersin? Ama kilimi çalmaz mısınız hanımefendi? Böyle olur mu yani? Ben anlamıyorum. Benim arabamda şey mi var? Hani ben para mı alıyorum arabaya? Niye binmiyordu? Gus. Ne haber? Ya main'imsin ya. Main'imsin ama yapacak bir şey yok. Bak bir saniye, 2 saniye bin artık. Bin şuna. Bin. Bin. Abi bu ne zorla bindiriyorum ya. Kaç kaç kaç. Arkadan Johnson git geliyor. Tamam. Tamam, harika. Aha, öldü. Ben anladım neden şimdi binmediğini. <laughs> Beyz atıyor bir de. <laughs> Ay çok iyi. <laughs> Arabam Dacia. Benim arabam daha güzel değil mi ama? Şöyle bir merhabalar. Eyvallah, yine çaldı kilimizi. Yapacak bir şey yok. Neyse, onun asistimiz var. O da yenir. Aşağıda güzel bir fight dönüyor. Geldim geldim. Ya sen bana nasıl yani? Al sana bey. Ay çok güzel ölmedim orada ya. Benim canım arkadaşım hemen de kesti onu. Gus. Gus ben hiç sevmem bu arada. Hani Blue'ların darlanmasını ama yapacak bir şey yok. Bu oyunu kazanmam lazım. <laughs> Video çıkmaz yoksa. Şöyle bir gel bakalım. Allah'ım çok şükür yarabbim. Odette arabama biniyor. Lancelot'u satıp. Ne oldu, Lancelot'la aranız mı iyileşti de benim arabamı bilmiyorsun sen? Hayırdır? Neyse arkadaşlar, hazır gelmişken bir hayat hikayesi anlatayım. Keseriz bunu bu arada. Tamam, çok iyi. Şurada bir Gus gördüm. Ama <laughs> ne oldu? Nereye gidersin? Ya of, çok kötü. Sevmiyorum şöyle yılan olmasını. Yılan mı artık, ejderha mı? Bin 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 bin. Ulti çalışıyor değil mi benim ultim? Oo, rakip temizlendi. Tabii ben gusül aldıran Johnson burada yani. Şöyle dolaşalım. 18 saniyesi vardı en son ultisine. Din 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 din. Uyku geliyor. Ay ne memuru alkol bey. Hop.
<laughs> O sahneyi bilen var mı? Ne memuru alkol bey. Bir tane adam böyle alkollü araç kullanıyor. Yani filmde bu arada. O da diyor ki işte polis çeviriyor onu. Diyor alkol mü kullandınız? O da diyor ki ne memuru alkol bey. Çok iyi ya. Yemin ediyorum çok 5 saat falan gülmüşümdür ben o espriye de. 5 saat dediğime bakmayın. Espri yapıyorum tabii ki. Sen niye biniyorsun oğlum? Bu niye bindi şimdi? Ben anlamamıştım yani. Neyse hadi. Neyse. Hop. Yeşil. Yeşil. Ya tabii ben keseceğim. Gusu bana bırakın arkadaşlar. Ben kesememiş. Çalmış gök kıranıyla. Bin bin hadi bin, manyak attıracağım hadi sana. Bin. Bin kız. Gel bakalım sen buraya bir İranlı. Hop seni bir öldürelim. Arkadaşlar bütün feeder Şiranlılara gelsin bu. <laughs> Görev tamamlandı. <laughs> İntikam alındı bu arada. Yemin ediyorum benim takıma gelen bütün İranlar feeder oluyor sıralıda. <laughs> Görev tamamlanmış. Oy, tipe bak. İğrenç skill'ler bu arada. Benimkisi daha iyi. Benim skill'lerim daha iyi. Biniyorum. Geldim. Hop. <laughs> Ay çok iyi. Oğlum çok eğlenceli lan. Çalmasana oğlum kill'imi. Allah Allah. Ben miyim tank sen mi yani? Ay ben miyim ADC sen mi? Sen çok şımardın ha. Aldım. Çok iyi. Aldık bunu. <laughs> Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam ki, devam ki. Geldim, geldim. Geldim. Kör müsün? Kule açan Odette ve Johnson. Odette, Lancelot'un nerede? Bin bakayım. Adam o. <laughs> Ay ay. Ya. Niye yoruyorsun ya? Hadi ben bakayım. Ay. Harika oyun. Bim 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 bim. Bim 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 bim. Ay çok eğlenceli. Bineceğiz mi? Aha Johnson. Birisi arabamı binsin kaçalım. Dur dur. Tamam. Bin arabaya. Bin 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 bin.
Uy.
Double kill. Victory!
<laughs> MVP oldum. <laughs> Oy. Oğlum Johnson çok eğlenceli lan. Sarıyor yani. Arkadaşlar ben bundan sonra Johnson videosu da atarım bu arada. Linkus Johnson böyle devam edeyim ben. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.